Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bu videoyu çekerken o kadar çok teknik aksaklıkla karşılaştım ki yani çektiğim program devamlı kendini kapattı. Bir tane çektim koydum YouTube'da, YouTube onu işleyemedi. Ee, bir sürü bir sürü şey bu saate kaldık. Habire uğraşıyoruz yani işte çekmeye, İnşallah bu sefer olacak. Bir yatırım, bir takipçimizin isteği üzerine bir Reysaş'ı, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı yorum analizi yapıyoruz. Biz, ya bu daha çok yorum analizi değil de e, biraz seviye belirleme gibi olacak. E, çünkü çok spekülatif bir hisse. Yani görüyorsunuz nerelerde nerelere e, spekülatörün cirit attığı bir hisse. Öyle diyeyim. Bazı hisselerde bunu yapamıyorlar ama işte bazı hisselerde çok kolay yapabiliyorlar. Ee, arkadaşlar burada spekülatör cirit attı. Buraya kadar taşıdı malı. Burada da dedi küçük yatırımcıya alın birazcık da siz taşıyın. Ee, verdi kağıdı insanların eline. Çıktı gitti. Sonra da dedi ki ya bu koyundan bir post daha çıkmaz mı? Bir daha yaptı aynı şeyi. Tam örtüşmese de bu da bir spekülatif hareket. Şimdi de kağıt mecburen e, trend değiştirmiş oldu. Bakın buraya kadar bir majör trend çizseydik çok başkaydı. Ama artık majör trend buralardaki maliyetlerden ötürü, hem spekülatörün maliyetinden ötürü hem yatırımcıların maliyetinden ötürü yeni bir majör trend e, yapmaya başladı. E, şimdi bu demek oluyor ki bunu birçok hissede görüyoruz borsada. Yani irili ufaklı kağıtlarda filan artık majör trendleri değişiyor kağıtların mecburen. Çünkü maliyetler çok yüksek ve artık bu kağıtları işte atıyorum eski yerlerine bir liralara çekecek maliyet kimsede kalmadı. Öyle bir hisse kalmadı piyasada. Çünkü her alım satım bir maliyet, her alım satımda bir marj var. E, ve her alım satım dolayısıyla hisselerin fiyatlarında kalıcılık sağlayabiliyor. E bu kalıcı mı? Yani yarın birisi çıkıp da benim elimde bir liradan hisse var, ben satayım demezse kalıcı tabii yani. E, bu mesela Tukaş'ta öyle oldu. Patron satana kadar e, hisse o, o on sekiz liraydı. Patron bir satmaya başladı. E, patronun maliyeti çok düşüktü. Nefes almadan sattı maşallah. Hiç yani öyle telaşeye de girmedi. Ben bir nefes aldırayım, hisse bir toparlasın, tekrar satayım, maliyet e, karım yükselsin, ortalamam yükselsin filan. Hiç öyle bir kaygı da gütmedi. Pat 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 sattı. Niye? Çünkü maliyeti yok patrona. Yani bir lira nominal diye belki maliyeti var. Ee, şimdi burada da yani bir hissede, bunu Reysaş için, için söylemiyorum. Öyle bir durum olmadıktan sonra artık bu hissenin maliyeti buralardadır. Bakın Tukaş'ta bile artık patron ceza aldı, satış bitti filan derken düşemiyor.
sekiz elli beşten aşağı. Niye düşemiyor? E çünkü o kağıdı sekiz kırk dokuza alan yok ki. Nasıl maliyeti daha aşağı çeksin, yedi buçuğa çeksin, altıya çeksin. Kalmadı ki kimsenin elinde o fiyatlardan o kağıt. E dolayısıyla o da yeni bir artık kendine bir ma-, majör trend yapmış oldu. Bu, bu da öyle. Birçok kağıtta da bu var yani. Ben bakıyorum birçok kağıtta bu var. Bu maliyetler, e, yeni trendler doğurdu. Burada da yeni bir trendin, e, bir majör trend doğdu. Doğmuş daha doğrusu. Benim takip ettiğim bir kağıt değildi. Ve, e, kağıt şu an majör trendine yakın seyrediyor. E, hatta R S I'ye bakarsak majör trendi kadar bir düşüş de görebiliriz. Şimdi dünya borsalarını açalım bakalım. Bunu gösteriyorum. Bu önemli çünkü. Bakın arkadaşlar şuradan sonrası, e, Nikkei iki yüz yirmi beşten sonrası, e, aşağı kadar dünya borsaları, Avrupa'nın borsaları, Amerika borsaları, yani bunlar majör borsalar diyelim. E, Asya borsaları, bakın her yer kan ağlıyor. Kan çıkmazsa para yok. E, düşmeye başladım böyle. Şimdi bütün dünyada artık risk iştahı, e, nedense Haziran ayı ile birlikte biraz azaldı. Risk iştahı ve borsalardan para çıkmaya başladı. Bizim borsamız da böyle. Pozitif ayrıştık diyebilirim. Çünkü çok küçük bizim düş-, düşüşümüz onların yanında. Dün, e, sıfır otuz beş, bugün sıfır yedi otuz yedi yüzdeyle kapattık eksi. Dolayısıyla, e, bundan birçok kağıt etkilenecek. E, bu da spekülatif bir kağıt. Tabii bunun da etkilenme olasılığı var. Yani burada artık seviyelere dikkat etmek lazım. E, kendinizi, yani kendimizi korumamız lazım bizim yatırımcı olarak. Her kağıtta da böyle, burada da böyle. Seviyelere dikkat etmemiz lazım. Bakın bu önce bir beş elli beşi denemiş. Bir atılmış, e, Fibo'nun üstüne, e, direncin üstüne ama, e, geçememiş. E, tam Golden Cross'ta yapmış burada. Normalde Golden Cross'tan sonra yükseliş beklenir ama e, öyle de bir zaman ki şimdi yani bütün dünya borsaları ve bizim borsamıza baktığımız zaman düzeltmeye denk geldi. E, öyle bir zamana denk geldi ki, e, bu artık daha bir, e, zor hale aldı. Yani imkansız değildir hiçbir şey ama zor hale aldı. E, dolayısıyla burada artık dikkat edilecek seviye, e, beş yüz on, beş on dört, aynı zamanda Fibo seviyesi aynı zamanda da örtüşüyor. beş on ikide elli günlük ortalama. Bu güçlü bir destek sağlayabilir ama bunun altında yüz günlük var. Bu da güçlü bir destek sağlayabilir. Onun da dört doksan altı seviyesinde o da. Ee, şimdi bu iki desteği aşma, aşıp aşağı inip inmeyeceğine bakmak lazım. Buna göre bir karar vermek lazım. Ee, ama beş yüz, beş on dördün üstünde kaldığı müddetçe de, e, yolu uzun yukarı doğru. Çünkü dediğim gibi işte hem maliyetlerden ötürü Hem spekülatör, spekülatif hareketlerden ötürü yani bu geldiği zaman altı altmış dokuzun üstündeydi. E tekrar oraya dönmesi belki şimdilik çok zor ama hani olmayacak bir şey de değil. E, çünkü biliyorsunuz borsada hiçbir şey imkansız değil. Ama hiçbir şeyin de garantisi yoktur. Kimse size bunu buradan buraya hani söyleyen varsa da inanmayın zaten. Ben biliyorum bu tarihte buraya varacak. Ben biliyorum şöyle olacak diye. E, burada şimdi hissenin ve borsanın e, yönünden dolayı bence desteklere çok dikkat etmek lazım. Ne zaman burada bir kalıcılık sağlar, o zaman dirençleri konuşmaya başlarız. Yukarı yönlü e, hareket bekl- beklentisi kuvvetlenir çünkü. Ama şu an için hem borsamızda hem dünya borsalarında bir düzeltme olduğu için e, biraz daha dikkatli davranmak lazım. Risklerimizi minimize etmemiz lazım ki e, yaptığımız ticaretlerden mağduriyet yaşamayalım. E, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler. İyi akşamlar.